Boğularak ölüm nadiren hızlıdır ve asla sessiz değildir. Suyun altında hareketsiz, huzurlu bir beden imgesi bir yanılsamadan ibarettir. Gerçek çok daha yavaş, çok daha karmaşık ve biyolojiktir. Bu, doğanın kendi yasalarına karşı savaşan bir bedenin hikayesidir ve sonunda kaybedenin. iki bin on sekiz yılında Kaliforniya'daki Piru Gölü'nde bir kadın kayboldu. Naya Rivera. Küçük oğluyla birlikte yüzmeye gitmişti. Saatler sonra tekne bulundu, çocuk uyuyordu. Can yeleği oradaydı. Naya ise yoktu. Günler sonra cesedi bulunduğunda otopsi sonucu açıktı, kazara boğulma. Fakat gerçekten ne olur o ilk su yudumuyla sessizliğin tamamen çöktüğü anlar arasında? İlk aşamada beden paniğe kapılır. Nefes alma dürtüsü kontrol edilemez. Havanın olmadığını bilmesine rağmen beyin akciğerlere bir kez daha denemelerini emreder. Bu çaba suyun içeri çekilmesiyle sonuçlanır ve her şey o anda kırılır. Gırtlak kasılır, suyun girişini engellemeye çalışır. Kalp hızlanır, kan asidik hale gelir, bilinç parçalanmaya başlar. Portsmouth Üniversitesi'nde yapılan çalışmalarda neredeyse boğulma durumunda izlenen dalgıçlar aynı hissi tarif etti. Zaman yavaşlar, beyin hayatta kalma moduna geçer. Panikle ilişkili beyin dalgaları dopamin ve endorfin patlamalarıyla karışır, beden kendi ölümünü uyuşturmaya çalışır. Ama ikinci bir evre daha vardır. Oksijen tükendiğinde karbondioksit birikir ve nefes alma refleksi geri döner. Kişi istemsizce nefes alır ve bu kez su içeri dolar. Su akciğerleri doldurur, yüzey gerilimini sağlayan sörfaktanı çözer, alveolleri çökertir. Beden içeriden boğulmaya başlar. Kan oksijeni taşımayı bırakır, beyin karanlık dalgalarla kapanmaya başlar. Son on saniyede birçok kişi garip bir huzur hisseder. Beyin, oksijensiz kaldığında serotonin ve D M T salgılar, rüya halleriyle ve ölümden dönme deneyimleriyle ilişkili bileşikler. Bu, zihnin bedenden ayrıldığı andır. Kalp yavaşlar, dünya uzaklaşır ve sessizlik nihayet kazanır. Naya'nın ölümü her gün sessizce yaşanan binlerce vakanın sadece görünür bir yankısıydı. Nehirlerin, havuzların, denizlerin derinliklerinde insan bedeni son ana kadar savaşır. Ama su sabırlıdır, kesindir. Yüzeyin altında ölüm bağırmaz, sadece bekler.